Oynayacağız, tamam mı? Dur kapıyı açalım. Kapıyı açalım. Yılmaz. Yılmaz. Yılmaz gel burada ayakkabını çıkart. Yılmaz. Koş Yılmaz. Yılmaz ayakkabını çıkarır mısın? Çıkart bakalım ayakkabını. Çıkartalım. Aa, bununla girilir mi? Miau. Miau. Yılmaz'ı yiyeceğim. Miau miau miau. Yılmaz nerede? Yılmaz nerede? Yılmaz neredesin? Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim Yılmaz. Seni yiyeceğim. Yiyeceğim seni. Aha. Yılmaz'ı yedim. Yılmaz'ı yedim. Sürükleyin bunu. Yılmaz'ı sürükleyin. Sürükleyin bunu. Yılmaz'ı sürükleyin. Düt düt düt. Ne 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 ne. Düt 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 düt. Düt düt Yılmaz'ı çadırın içine götürüyorum. Hın hın hı. Atalım Yılmaz'ı. <laughs> Çadırın içine atalım. Kapısını da örtelim. Örttük Yılmaz'ın kapısını.
Anne bak bekle. Anne.
Buradasın artık sen.
Anne.
Buradasın, kaçamayacaksın. Bana bak bakayım, orada mısın? Tek tek tek. Tek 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 tek. Tek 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 tek. Uyuyor mu halen bu?
Ay ay.
Öldün mü? Yılmaz kalk. Yılmaz kalk hadi. Ay ay çadır yıkılıyor Yılmaz. Yılmaz kalk çabuk, çadır yıkılıyor. Yılmaz. Neredesin? Hemen kalk. Kalk hemen. Yılmaz bize şarkı söyler misin? Çadırı yakıyor Yılmaz. Hadi gel ay, montunu çıkaralım. Neden? Motoruna mı bineceksin? Nereye götüreceğim motoru?
Bak onuna bak.
Parkta mı bineceksin? Ama şimdi geldik parktan. Yeni geldik parktan. Ne? Şimdi seni yakalayayım mı? Şimdi seni yakalayayım mı Yılmaz? Yılmaz, yakalayayım mı seni? Ah şapkanı niye fırlatıyorsun şapkayı? Fırlatma. Bak, bak. Aa, çok ayıp. Montunu çıkaralım mı? O ne?
Ne o? Yüzünü mü boyuyorsun? Bakayım. Neyle boyuyorsun yüzünü? Yüzünü neyle boyuyorsun? Neyle boyuyorsun yüzünü? Neyle boyuyorsun yüzünü? Bakayım. <gasps> Ay çok korktum. Anne, anne geliyor. Yılmaz korkutma beni sakın. Yılmaz sakın gelme buraya. Yılmaz. Bari saklanayım ben hemen. Hemen saklanayım, Yılmaz'dan beni bulamasın. Çadırın içine girelim. Çadırın içine girelim. Yılmaz bizi göremesin. Ay Yılmaz, çok korkuyorum. Ay beni yiyecek. Beni yiyecek, kaçıyorum. Kaçın. Ay çıkamam. Ay, ay beni yedi.
Bitti.
Bitirdin mi beni? Niye yedin beni Yılmaz?
Ay ay.
Öleyim mi? Ölmeyeyim ben. Ölmeyeyim. Seni yiyeyim ben. Ben seni yiyeyim. Seni yiyeyim. Ay, ay öldürdü beni. Ay. Ne arıyorsun? <laughs> Ne arıyorsun? Ne arıyorsun Yılmaz? Ay, ay benim bacağımı yiyor, bacağımı yiyor. Montunu çıkaralım mı? Ben seni ham yapayım şimdi. Hatta neyle biliyor? Ah, ama ham yapmadım daha. Daha seni ham yapmadım ben. Ham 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 ham. Ay bu çocuk gülmüyor da hiç. Aa, aa. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum Yılmaz. Yam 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 yam. Yam yam yam. Gideyim saklanayım. Efendim? Ha?
Bye bye. Ne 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 ne.
Ne vereyim?
Bolo.
Ne vereyim sana? Ha?
Bo. E e.
E mi yapıyorsun şu an?
Baba.
O ne oncan? Evet bakın. Yılmaz oyuncağı nasıl çalacak şimdi. Ay! Yılmaz şarkı çalıyor. Yılmaz şarkı çalıyor. Bak. Yılmaz uyu, uyu Yılmaz. Yılmaz uyu, uyu Yılmaz. Yılmaz'ı şimdi korkutacağız, tamam mı? Ay! Korktun mu? Korktun mu? Şimdi seni şunlarla korkutacağım. Şimdi seni bu köpekle, abisi de üstüne üst giydirmiş köpeği. <laughs> Şimdi bununla Yılmaz'ı korkutacağız. Hav. Hav.
Hav. Hav. Hav. Halen uyuyor. Hav. Hav. Hav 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 hav. Yılmaz'ı yedim. Yılmaz'ın her yerini yiyorum. Ah.
Anne, anne.
Heh.
Bu, ma, dada, Dada, bu, bu, bu.
Onu mu yapalım? Tamam sen uyu. Uyu o zaman. Şimdi bunu çaldıracağız tekrardan. Ay, ay kalktı Yılmaz. Yılmaz uyandı. Korktun mu? Ay korkma, korkma Yılmaz. Bu yeşil, mor. Evet o hav hav. Abi onu üst giydirmiş. Hav hav da mı E yapsın? Dur Yılmaz'ın üstüne koyalım da korksun bundan. Yalasın mı? Yılmaz'ın suratını yalasın. Nüm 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 nüm. E mi yaptı yüzünü? Yaladı yaladı. Yala hadi. Nüm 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 nüm. Nüm nüm nüm. Getir elini yalasın o zaman. Elini yalasın mı? Elini yalasın. Yaladı. Yılmaz'ın elini yaladı.
Bana üç.
Ha? Üstünü mü yalasın? Tamam. Bir de öpeyim ya Yılmaz'ı. Yılmaz'ı bir de öpeyim. Ay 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 ay. Ay ay. Çok mu sevdin köpeği ya? Hadi gel. Aa, neden attın köpeği? Hav. Hav. Ben saklanayım Yılmaz'dan. Yılmaz beni bulsun. Tamam mı Yılmaz? Bakalım Yılmaz beni bulsun. Yılmaz neredesin? Neredesin Yılmaz? Yılmaz. Yılmaz ne yapıyor acaba? Ay bu tarafa mı gel? <laughs> Bu tarafa mı geldin yattın? Yılmaz seni sürükleyeceğim orada. Bak şimdi Yılmaz. Uhu, uhu. Yılmaz'ı sürüklüyoruz. Uhu. Döndüreyim seni şöyle. Ho, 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 ho. Güzel mi Yılmaz? Güzel mi? Hadi bir daha yapayım mı? Uhu, uhu. Köpeğiyle birlikte Yılmaz kayıyor. Kayıyor Yılmaz. Uhu. Şimdi seni böyle döndüreceğim, döndüreceğim, döndüreceğim. Sonra ben saklanacağım, tamam mı? Kapat gözlerini. Kapattın mı? Beni bulacaksın, tamam mı? Hadi bul. Aa, çok çabuk buldun ama. <laughs> Neden öyle bakıyorsun bana? Saklanayım mı? Tamam. Uyu sen şimdi. Şimdi uyu sen. Uyudun mu? Köpeği de saklayalım. Tamam mı? Şimdi köpeği de saklayacağım. Ben de saklanacağım. Bizi bulacaksın, tamam mı? Köpeği buraya saklayalım. Göremesin.
Ben de buraya saklanacağım perdenin. Hadi bul bakalım bizi. Sen ama bakıyorsun hep, saklanamıyoruz Yılmaz. <laughs> Nerede köpek? Köpeği de buldun sen. <laughs> Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım Yılmaz, geliyorum. Yılmaz seni yakalayacağım. Ay nereye gitti bu çocuk ya? Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim Yılmaz. Yılmaz seni yiyeceğim. Am nam. Ay yine gülmüyor bu çocuk. <laughs> Yılmaz tavşan varmış burada. Gelmiş, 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 gelmiş. Ham nom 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 nom. Yemiş. Ham nom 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 nom. Yemiş Yılmaz'ı ya. Ah, yere atıyor kendini.
Ben bunu.
Ne yapacağım? Ne yapıyorsun şu an? Döndüreyim mi seni? Tamam. Burada sürükleyeyim o zaman seni. Ver bacağını bana. Hop, Yılmaz gidiyor. Yılmaz. Ay halıyı da kaydırdık Yılmaz. Yılmaz halı da geliyor seninle. Det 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 det. Ne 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 ne. Şöyle çevireyim bir de. Çevireyim mi? Hu hu. Hu hu. Yılmaz uyuyor musun? Hadi bırakalım.
Ay.
Yani uyuyorsun şu an.
Ay ay.
Tamam o zaman, tamam uyudum. Yılmaz sessizce uyusun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Atatürk. Atatürk.